Galatasaray kariyerimizde yeni sezon hazırlıklarına başlayacağız ve ikinci sezon için transferlerimizi yapacağız. Güçlü kadro kuracağız. Artık Şampiyonlar Ligi'ni bu sezon almaya çalışacağız. Geçen sezon namağlup şampiyonluk, Türkiye Kupası'nı kazandık. Şampiyonlar Ligi'ni ise maalesef finalde kaybetmiştik. Bakalım bu sezon alabilecek miyiz? Hadi geçelim ama öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni sezon hazırlıkları transferlerle vesaire devam ediyor. Romero takımdaki durumundan memnun değil. Tam rotasyon oyuncusu yapalım seni. Barış Alper Yılmaz'la ilgili o Trabzon yirmi milyon kadar teklif vermiş. otuz bir. Abi vazgeçmesin. Allah verirse veririm. otuz biri bir daha kimse vermez daha. Bak reddetti. Elimizde Zaniolo'lar falan vardı. Kadroyu boşaltmaya devam ediyoruz. Ve Barış Alper Yılmaz Trabzon'u reddetmeseydi şu an yüz on milyon bütçemiz vardı ve istediğimiz transferi daha rahat yapabilirdik. Oyuncuların kontratları yakında bitiyor. Bitsin zaten, bunlarla ilgili işimiz, bir yaptırımımız yok. Hele biz yeni sezona bir geçelim de. Hele şöyle bir ayın biri diyelim. Ondan sonra tekrar bakalım neler olacağını. Evet. Geçen sezonun özetini görüyorsunuz. Ortalama yaşımız yirmi üç, kadro değeri ortalama yedi milyon altmış yedi. Totalde Victor Osimhen bir sezon geçirdi. İki tane kupa kazandık. yüz doksan bir gol atıp otuz altı gol yemişiz bütün kulvarlarda. Bu gerçekten efsane. altmış dört maçın elli birinde kazanmışız. Bu yine süper. <coughs> Vallahi helal olsun bize. Abi Ziyech seni göndereceğiz ya. Sen daha neyi zorluyorsun sen? <laughs> Hatta şöyle yapalım mı? Kadro diyelim. Taktikler üzerinden de gidebiliriz. Mana'yla devam edeceğim. Kaleci bir dursun. İsmail Jakobs. Sana direkt teklif gelirse veririm. Şu an sende acele etmeyeceğim. Lems de var. D koysak değeri çok mu düşüyor? İsmail Jakobs'u satalım. Hector Ford seni muhtemelen yedeğe çekeceğiz. Gelişim aşamasındasın. Ama Elias Jelert'i göndereceğiz. Stoperler <clears throat> Sanchez gideceği için şu an sizi satmayacağım. Bekleyelim. Nardoni de yine bekleyecek. Sara yine bekleyecek. Sam Stein ve Nebel. İkinizi birden kullanamam.
Level aslında gelişimi çok yavaş. Samstein fena değil. Bakalım, orada da acele etmeyeceğim. Teklif gelirse kendiliğinden ikisine ya da ben diğer bölgeleri hallettiğimde ihtiyacım olursa ona göre değiştireceğim. Batshuayi sen gidebilirsin. Ziyech gidebiliyor. Diaz zaten kiralık, kenarda da bekleyebilir. Fesih de yapabilir. Bakacağız duruma. Zaha zaten gidiyor. Değil mi? Güzel, güzel. Şu an her şey bizim evimize. Ali Yeşilyurt da boşaltalım. Bunlar da kalmasına gerek yok. Şimdi Batshuayi için Günay emekli oldu kaleci. Güzel. Batshuayi on milyon değerinde teklif var. Wow. Hiç, hiç pazarlığa gerek yok. Zaten onun üstüne çık. Çok süper bir teklif. Şimdi gelişmiş arama diyoruz gençler ve transfer durumu, bonservisi elinde oyunculara bir tıklayalım. Tümü dedik. Bakalım bedavaya neler düşecek bize. Abi oyuncu düşmüyor ki. Bedava kalmadı lan. Abi iki Temmuz bir daha bak. Oha, Batshuayi Nisit reddetti. Oğlum ben seni istemiyorum, gönderdim lan. Bir daha bonservis elindekilere bakalım. Gelişecek mi? Yok abi. Buralardan medet ummaya gerek yok. Kısa listemize bakalım. Evet sevgili dostlar. Bence sezonun ilk transferi olarak kanadımızı güçlendirdik. kırk sekiz, yedi yüz elli, beş milyon da imza parası var. <clears throat> Bu transfer biraz bizi kasacak gibi. elli milyonu bir verelim bakalım elliye ne diyecekler. Kim ne kadar üstüne çıkacak? elli iki Bayern. Bu parayı gözden çıkaracağım Lamine Yamal için. Oha, vermedi vallahi. Av Barsi için ne durumdalar? Barsi'ye de çok istemez herhalde değil mi? otuzu bir verdik. otuz biri bir verdik. otuz üç demişler. Bu parayı vereceğim. Verirseniz verirsiniz, yoksa kalır. Tamam. Çok güzel. Çünkü Sanchez gidecek. Taktikte de biraz değişiklik yapmayı düşünüyorum. O yüzden bunu yapacağım.
Bence bu para. Pau Cubarsí. Çok güzel oldu. Vallahi billahi çok güzel oldu. Sevdim seni. Hoş geldin Pau Cubarsí. Şimdi nerede Cubarsí? Burada Cubarsí. Taylan Maylan yine mi geldiler bizim başımıza bela oldular ya. Kazımcan da geri gelmiş. Bekle listeye gitsin. Aslında Kazım iyi bir yedek olabilir de. Yok, Kazımcan da gelmiş. Cankat da gelmiş. Cankat dursun. Abi şöyle yapsak nasıl olur? Yedek takıma gelen var mı göndermemiz gereken? Bakın mesela satabilir. Bunlardan kaç kuruş kazanırsak kârdır. Pau Cubarsí ile imzaladık. Elimizdekilerden biraz göndermeye çalışalım da bir. Jelert için yedi buçuk teklif var. Kazımcan için de bir beş verseler iyiydi lan. yetmiş beş milyon oldu. Jakobs'u gönder. Taylan Antalyalı'yı da gönder. Tamam. Aa, Nardoni'ye kendiliğinden teklif var. on dört milyon euroluk bir teklif Paris'ten. Deneyeceğim. Bir şeyler deneyeceğiz orada, dur. Transfere bir gel. Kısa liste. Abi ben bir kanadı uçurursam eğer transfer teklifine tekrar bir girelim. kırk sekiz yedi yüz elli. Bence bu çocuğu biz bu sefer alacak. Oha, on dört jet, on dört jeton gidiyor. dokuz dedik. elli iki teklif geldi. Dersek gözü kararttım abi. Çocuk için gözü kararttım. <clears throat> Bu teklife de evet diyecek. Ve Lamine Yamal Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Taktikler diyoruz. Diye'yi kenara atıyoruz. Roland Sallai buraya geliyor. Barış Alper nerede? Aa, bizim Victor Osimhen'imiz de gitti değil mi? Dur. Takım üzerinde çok çalışmamız gerekiyor.
Lamine Yamal sen yedek bir kal hazırlık maçlarında da. Sanchez de gitti, Davinson. Oyuncu rolleri Cubarsi topla oynayan savunma yapacağım. O stoperimiz normal. Bu topla oynayan savunma oyun kursu geriden. Yani Barış Alper forvete hedef oynuyor da. Büyük ihtimalle bitiriciye döneriz. Ona göre de transfer yaparız. Evet. Allah işimiz Almanya. Rotasyon yolu. Nardoni'nin teklifini de kabul ettik. Şimdi Nardoni de gidecek. O yüzden ben bir kendime transfer listesi bir hazırlayayım, bence uzamasın. Kısa liste transfer hedeflerimizi oluşturduk ama önce şunu yapalım. Bu kadro derinliği sağlamak için kiralık almayı düşündüğüm bir isim. Haziran ayına kadar kalsın. Kupa maçlarında falan kadro derinliği yaratmak için almak istediğim bir isim. Haraldson, bir niteliklerine tekrar bakayım. Güzel de bu çocuk Inter'den kiralık. Bir sezonluk kiralasak yeter bize. Yedek kulübesinden destek versin. Onlarla Haraldson kullanabiliriz. Şimdi buradan forvet için ilk hedefim tabii ki Moukoko olacağı için Moukoko'ya bir teklif götürelim. on bir milyonla bir başlayalım. Moukoko teklifimize on bir milyon. Şu an en yüksek bizim. on bir bin şöyle verelim bir fazlasını. on iki verdiler. on yedi beş yüz verelim bir. Paraya alırsak efsane olur. Yemin ediyorum müthiş olur. Süper. on yedi buçuğa değerinin de altında alıyoruz. on yedi buçuk altıya fit olur diye düşünüyorum. Abi çok güzel transfer yaptık. Victor Osimhen'i alamazdım. Çünkü Osimhen biraz sıkıntılı. Fazla para verecektik ona. Osimhen'i eğer bütün kadro oluştuktan sonra keyfi olarak alabiliriz. Bakın Barsi, Moukoko, ondan sonra Lamine Yamal potansiyellere baksanıza abi. Takımın potansiyel de yükselmeye başladı. Baktığımız zaman Romero'nun falan da potansiyeli ya çok yüksek de. İnşallah bakalım tutturabileceğiz. Şunun çalışkanlığı biraz yüksek olsa daha başka olurdu ama çalışkanlığı düşük. Doucouré ona göre çalışkanlığı falan da daha iyi. Bir stoper yaptırımımız da daha sonra olabilir. Ama elimizden göndermemiz gereken oyuncular var ki ondan sonra transfer yapalım. Bunun yedeği yok. Değil mi? Bir Lamine Yamal Sallai'nin yerine gelecek. He dur. Bir adamlar yedek kadroda. Bir A takımda ama taktiklerde niye görünmüyor?
Yusuf Mokoko nerede? Tamam, bunlar da hepsi geldi. Mokoko burada. Tamam. Haraldson'u yedeğe koyacağız. O daha sonra gelecek yukarıya. Stoper tane aldık. Getirelim kenarda. Taşıyalım Savinho'yu. Falan Aksak edebilir. Savinho'ya bunlar da yedeğe girecek. Romero, Doucouré yedek, okey. Sağ bekimiz var, sol bekimiz var. İkisinin de yedeği yok şu an. Neville Brand'ın yedeği. Buraya transfer gelecek. Bir oyuncu satalım. Oradaki gelecek parayla oraya bir transfer yapalım. Kanatlar bu sene yine böyle olacak büyük ihtimalle. Mokoko geldi forvete. Golleri falan. Evet, şimdi bir elimizdeki kadrodan oyuncu satmaya çalışacağız. Bir içinde teklif gelsin ben. Böyle canlı teklifler gelse. Bunda transfer listesinde olan Matias Roz var. Barış Alper, Hakim Ziyech, Olun Sallay, Dervişoğlu ve Batshuayi. Bunlara teklif gelirse biraz para kazanabiliriz. Güzel olur. Hazırlık maçımızı geçtik. Şimdi e, buradan sponsorluk anlaşması yine bir yıllık yapmak istiyorum. on bir milyon peşin alabiliriz bence. Güzel bir nakit. Ben ilerleyen sezonlarda haftalık alacağım ki benim yani da aylık işte benim paralarım düşmesin diye. yirmi yedi milyona geldik mi geldik. O zaman kısa liste diyelim. Buradan bir transfer yapacağım. Normalde Marlon Gomez'i düşündüm. Dışkan iyi bir oyuncu ama Habib Diarra da süper. Önceliğimiz Habib Diarra olsun bakalım. Bu da abi hem satış listesinden değerinin üstünde beklentileri var. Yapacak bir şey yok. on bir altı yüz gibi verelim bakalım. on beş milyon verdim Monaco. Deli misin oğlum ya? Niye bu kadar bir anda yükseltiyorsun? on sekiz milyon verdi abi. Ne yapıyorsunuz ya? Adamın değeri on milyon ve transfer. Bunu da vereceğim. Olursa olur, olmazsa da değil. Değerinin iki katını aldık ama yapacak bir şey yok gençler. Mecbur girdik da. Şu para yeter o zaman. Neyse.
En azından orayı düzelttik. Diarra Diaz onun yedeği olacak. Diarra, Sara, Samstein. Bu üçlüyle oynayacağız bu sezon. Ve görünüyor kağıt üstü. Sağ bek ve sol bekin yedeklerini de alırsak, ayarlarsak ondan sonra sorunumuz kalmayacak bence. Bek konusunu biraz değişik çözdük ama böyle Ferreira kiralık, Pablo kiralık bu oyuncuyla çözdük. Kadro diyelim, bunları yedeğe attıysa takımı alalım. İkisi bir doksan sekiz, bir doksan üç potansiyel. Alt takım kim var kendi? Yine yedek takımı gel. on üç potansiyel. Taktikle sol bekin yedeği, sağ bekin yedeği, Barış Alper ve Sallai'nin sat Haraldsson. Satışlar olursa tabii ki yeni transfer yapmaya çalışacağız duruma göre ama şu an hani bu sezona bu kadroyla gireceğiz. Ya da iyi bir para gelirse kafamda bir şey daha var. Sağlam bir sağ bek niyetim olabilir. Teklifler ama yapacak bir şey yok. Transfer daha kovalayacağım. Bir tanesi sağ bek için Rico Lewis olacak. on sekiz beş yüz yerine inşallah çok abartmazlarsa Roland Sallai'yi on dokuz milyona Fiorentina'ya sattım. Ee, Ziyech'de dört buçuğa ne sattık? Buradan gelen paralarla bu transferleri yapacağız. Abi çok yükselttiniz. Bunun üstüne çıkarlar mı ya? İnşallah çıkmazlar. Haydi bismillah. Oh be bizde. Oh be bizde. Ve böyle elli birle bir pazar. Rico Lewis oyunun en iyi sağ beklerinden bir tanesini çektik. Yeni bir sözleşme teklif etmeyeceğim. Sen nereden çıktın? Rico Lewis takıma geldi mi? Direkt geldi. O zaman Erhan'ın yerine Rico Lewis, Ford'un yerine Rico Lewis ve sağ bekimiz canavar sağ bek oldu. Yatırım. Şu an sol bekimiz de aslında iyi ama bir sol bek de çekebiliriz. Diarra'nın yedeği Diaz, orayı belki bir tık güçlendirebiliriz. Forvet'te yedek sıkıntı, kanatlarda yedek Haraldsson var, Barış Alper var. Barış Alper satılırsa ona göre transfer düşünebiliriz. Herhalde gerisi şu an tamam. Bakalım listede başka oyuncumuz kaldı mı para kazanacağız. Halil Dervişoğlu'ndaki gelecek bir şey değil, çok düşük. Batshuayi'de belki bir şey gelebilir. Barış Alper'den güzel gelebilir. Başka da zaten bir para beklentimiz yok.
Ee, şöyle bir devam edelim bakalım. Antrenman yapacağız. Aa, yeni sekme açılmış. Onu doldurmayı unuttuk. Neyse bir dahaki antrenmanda doldururuz. Daha güzel olur bizim için. Bu falan da güzel gelişiyor ama bunlar çok genç oyuncular. Kenda, Romero gelişmesi. Bunları ayarlayacağız sevgili dostlar. Transferler devam ederken artık sona doğru geldik zaten, transfer dönemini de kapatacağız. Bugün endişesi ne ya? Niye morali bozuk onu göremiyoruz değil mi? Yeni transfer moralin iyi olması gerekirken morali düşük. Enteresan. Süper Kupa maçı için Trabzon'la oynayacağız. İki kupayı da biz aldık. Trabzon'la burada mücadele edeceğiz derken Lamine Yamal, Youssoufa Moukoko yarıyı iki sıfırlık üstünlük tamamlıyoruz. Barış Alper bir türlü satılamayan adam. Ne dinlen? Nerede oynayın? beş oldu mu? dört değişiklik. Bir tane de kalsın, belki daha sonra değiştiririz, ihtiyacımız olur derken Barış Alper attı üç sıfır. üç birlik net bir skorla Türkiye Süper Kupası'nı da alıyor Galatasaray'ımız. Şov yapmaya devam ediyoruz. Kupalara doyamıyoruz. Şöyle devam edelim. seksen bir bin taraftar önünde Atatürk Stadyumunda aldık. Kenda, Rico Lewis asistleri ve Yusuf Moukoko hem golü hem asisti. Harika bir maçı geride bıraktık. Kupayı da aldık. Tebrikler biz. Tebrikler takım. Yani her şey bizim lehimize, biz istediğimiz gibi işliyor. Transfer dönemi de kısa sürede kapanacak herhalde. elli Mohamed Salah, Rodrigo, Haaland, Kevin De Bruyne. Buralara tabii şu an kimsenin girmesi çok zor. Nico Varela, Valverde, yine de bakalım Süper Lig'den kimse var mı oralarda? Görün, görünmüyor, görünmüyor. John Stones, Rashford, Leao, Militao, Carvalho yok şu an. Lamine Yamal girerdi dedim ama Lamine Yamal'ı da göremedim. Belki de vardı. Bak. <laughs> Biraz hızlı gittik ama o listeyi merak ediyorum, ben bir daha bakacağım. Saniye dur. Allah başka kadroda değişiklik yapamayacağız gibi görünüyor. Şöyle şu maçı da oynayalım. Lige bir start verelim bakalım nasıl bir başlangıcı yapacağız. Daha sonra da bölümümüzü tamamlayacak sezon.
Kendisi. Sam Stein. Lamine Yamal'ın tek golüyle bir sıfır kazanıyoruz. Lige galibiyetle başladık ama gol yollarında biraz zorlanacağız. Onu söyleyeyim. Moukoko maçlarına baktı. Neredeyse hiçbir maçı boş geçmedi ama bir performansı var. kırk bin kişinin önünde oynamak güzel. Stadyumu arttırmaya devam edeceğiz. Kadromuzda bu saatten sonra herhangi bir değişiklik olmayacak sanırım. Sakatlığı var. Barış Alper elimizde kalacak gibi satamam. Yapacak bir şey yok. Bu sezonki kadromuz bu gençler. Kalemiz aynı. Sol bekimiz ilk on birde artık Williams'ı görüyoruz. Sağda Rico Lewis. Sağda geliştirdi. Cubarsi, Doucouré. Doucouré zaten var. Cubarsi. Yarra bence Ignacio'dan daha iyi. Diarra, Sara, Sams'ın bu üçlü var. Lamine Yamal da geçen seneki kanatlarından iyi. Lamine Yamal, Kenda yine geçen sene. Ama Osimhen, Moukoko tabii ki Osimhen Moukoko'dan iyiydi. Orada gerileme var. Genel manada fena geçmedi bizim için transfer dönemi. Sizler de e, bu transfer döneminin heyecanına beraber eşlik ettiniz ama evet, seni istiyorlar da karşılığında vereceğiz bilmiyorum ki abi. altı dokuz. Tamam lan Nebul'a vereceğim, bakayım oraya kimse var. Direkt gitti lan. Bir anda bir hata yaptık. Kabul ettik ama abi şu maçı da oynayacağız mecburdur. Hadi sen gel yedi. Kenar var. Vallahi ortalık elli altı oldu. Şu maçı bir oynayalım. Ee, ama bir, bir anda her şey lehimize dönebilir, onu da söyleyeyim. Alın golüyle birlikteyiz. Attı. Haraldsson sen gel, seni biraz hazır tuttum. Sen de gel. Ne hikmetse hiç korkmuyorum. Çok rahatım. Hamleleri çok rahat yaptık. İnşallah puan kaybetmeyiz. Sezon başı zaten önemli değil derken Haraldsson'la iki sıfır kazandık. Çok güzel bir transfer geliyor. Çok güzel. Eğer o beklediğim transfer öyle olursa bir transfere daha imza atabiliriz.
Daha iyi şeyler olabilir. Şöyle bakalım transfer dönemi. Ha biz daha Ağustos'tayız ya. Ben bize Eylül'de sanıyorum transfer dönemi kapanacak diyorum da. Evet, müthiş bir transfer yaptık. Opsiyonuyla beraber Chelsea'den Kendry Paez'i çekiyoruz ve Kendry Paez bu takımın on numarası olacak inşallah. Şöyle bakayım. Güzel çalışkanlığı falan biraz gelişirse daha da iyi olur ama ilk maçtan on bir atmayalım. Samsey'in bir oynasın on birde. Alper döner, öbür maç sakatlığı geçecek. Buraya koyalım. Biraz kanatsın. Paez gel kanat. Alper de forvetin. Şimdi o zaman şu transferi de yapalım. Bitsin ya. Sal istenenle. İnşallah paramız yeter, bunu alabiliriz. altı bin üç yüz. Ne olur yükseltmeyin lan. Çok böyle yedi bine falan. Parça senin Allah belanı vermesin. Benim paramın maksimum seviyesine çıktı zaten sen ya. Şey gitti. sekizi de kabul etmediler. Barça'ya da gitmedi. Ben Barça ben gireceğim masa var ya. Artık. Neyse kasamızda artı para olarak kalsın bari. Ha, Beşiktaş'ın Vodafone Park Beşiktaş'ta maç var. Tamam, Beşiktaş maçı da sonraki bölüme kalsın bence diyelim ve daha fazla içerik ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.